Merhaba arkadaşlar, Bideşuvar kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Pro Clubs'la Baran'la birlikte
Direkt maça başlıyoruz. Direkt, direkt, direkt.
direkt maça başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Ekrana gerek yok yani, öyle boş ekran yanlara. Sen hangi mevki oldun lan?
Orta saha biraz daha hücuma yönelik.
Verdim pasımı.
Gel bakalım bot. Bot at artık pas bot. Biraz botlarla paslaşacağım ben. Sen sol kanattasın.
Sen orta sahayı yönet biraz.
Ben yöneteyim biraz orta sahayı.
<laughs>
Geri zekalı Yılmaz. Geri zekalı Yılmaz.
Çok harika yönettin ya. Bu kadar, bu kadar harika yönetme yani.
Bak. Bak bak bak. Olson. Evet. Ryu. Pasat. Sen neredesin ya?
Solda. Benim mevkim sol, sol bek ya.
Dur. Sol kanat olmasın.
Pardon, sol kanat. Hay an
Valla gücüm yettiğince oraya pas atmaya çalıştım.
gücün yettiğince.
İşte gücüm yetmediği için o kadar gitmedi yani.
<laughs>
Yetmedi.
Gücün yetseydi çok iyi olacaktı.
Cordoba.
Ana
Ya Kor ya Cordoba'cığım sakin olur musun canım benim?
biraz sakin, relax ya.
Relax Cordoba, relax.
Haydi.
Haydi gidelim, haydi, <laughs> haydi gidelim.
Bu çirkin sesle şunu yapıyorsun ya.
Yaparım. Yaparım, severim. Bana bir daha mevkine geç dersen seni vururum bak oyun.
Ver pasını.
Geçmiyorum. Attım, yürü. Uç, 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 uç.
Abi.
Uçma.
Atıp geçecektim. Atıp geçecektim.
Uçma lütfen. Hayır, hayır bak uçma. Lütfen.
Dur dur, bu sefer geçerim herhalde oğlum.
Ya geçme, hayır bırak Allah aşkına.
Sprint hızını arttırdım.
Ney hızını arttırdın?
Sprint.
Sprint hızını arttırmış beyefendi.
Yes. Yes boss.
Allah'ım bu İngilizceyi bir daha kullanmaman dileğiyle.
<laughs> Yurt dışında kullanıyorum mümkünse.
Ayboğan. Ayboğan'ın pası. Harika beceri, harika beceri dedi bana.
Gerçekten.
Beceri yapmadım ki, alt tarafı topu aldım. Ya yapma şunu yeter ya.
Gerçekten çok ayıp olansın kardeşim. Ortaya geç. Ya çıkmadı mı?
Ya kardeşim. O top oradan nasıl geçsin ya? İki kişinin arasından pas denemeye çalışıyorsun. Sen K D B misin ya?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hala mevkine geçiyor. Geçmiyorum lan mevkime.
Ulan topa baskı yapıyoruz. Ne mevkisi ya?
Ben böyle oyunun algoritmasının içine tüküreyim ya. Böyle algoritma mı olur ya?
Kesinlikle. Algoritma sıkıntılı. Ha, Crespo. Miguel Crespo mu?
Ha aynen kanka, Miguel Crespo. Miguel Crespo'nun da işi gücü yok. Buraya gelecek.
Niye gelemez mi?
Hayır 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 hayır. Ha.
Yasak mı gelmesi?
Yasak.
Kim yasakladı?
Sıçmakta yasak mı kurban? Yasak. Yasak kardeşim.
At abi pasını. Ananın. Ananın.
Ar ya ya arkadaş.
Ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Nah yapmadın.
Ne yaptım ben?
E benim şeyini yaptın.
Ya bir şey yapmadım ben kardeşim, Allah Allah.
Bitirdin bizi ya. Bizi bitirdin ya.
Al uç.
Uçacağım ben şimdi birazdan.
Ya bırak Allah aşkına şu hareket yapmayı bırak artık. Bırak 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 ya.
<laughs>
Lütfen gözünü seveyim ya. Bak sinirden topu kaptırdım ya.
Tamam uzatma lan.
Hadi oyna, hadi düzgün oyna. Allah'ım pas at, pas at. Çok dolu, çok dolu, çok dolu. Dön geri.
Çok dolu işte, ne yapayım yani?
Geri dön. Geri dön artık. O kadar da demedik lan. Ya kaleciye dönecek utanmasa ya.
Oğlum ben sana attım zaten pası, gerizekalı.
Lan nasıl bana attın kardeşim? Ben orada değilim ki.
Bana ne oğlum, ben orayı işaretledim.
Ben ben defansif orta saha değilim güzel kardeşim. Ben merkez orta sahayım.
Ben orayı işaretledim.
Yemişim orayı işaretlemeli ya. Allah'ım <laughs> yarabbim çıldıracağım şimdi ya.
Cordoba hadi Cordoba.
Bravo Cordoba. Yılmaz. Bir de topuk pası deniyor. Sanki iş yapıyor, iş yapıyormuş gibi bir de topuk pası denemesi yok mu be?
Görüyor musun? Tribünleri nasıl coşturdum ama?
Tribün sesi duymuyorum ben.
Ben duyuyorum. Ananın.
Ya bot, bot. Geç sen düzgün pas istemedin, ondan oldu. Yoksa düzgün pas.
Ben istemedim ki pas. Ben direkt pas istemedim oğlum.
Ya şimdi de istedin. İstedin şimdi.
Bu sefer, bu sefer istedim. Adam kötü attı.
Aha.
Ana.
Ya arkadaş.
Versene.
Neyse ben biraz yöneteyim şurayı. Ha. Al sol tarafa. Kes ortayı.
Ananın. O ne kadar hızlı geldi lan.
Kardeşim adam hızlıysa demek ki yapacak bir şey yok ona. Kendimi alışmıştım sağ kanada.
Versene pasını bana ya.
Ağlattı işte ya.
Ay, bot kaçıyordu araya. Hemen bir uzun pas.
Çok güzel uzun pas gerçekten. Hayran kaldım. Ya şaka mısın güzel kardeşim sen ya? Ya sen şaka mısın ya? Aha.
Ya.
Ay! Bir deneyim dedim de bir deneyim dedim, deneyim.
Ya. Deneyeceğim ben sana bir şey.
Aha. Ya kardeşim Allah Allah, şut çekmek de mi suç ya?
Suç.
Değil kardeşim. Allah.
Düzgün çek o zaman.
Öbür türlü vursam yetişmeyecek kaleye.
Aha, yetişmeyecek.
Hadi aha hadi bağlamadık ya. İbrahim. İbrahim.
Yetişir oğlum. Niye yetişmesin?
Kendime güvenemedim. Bishop. Bishop af.
Ya sana sana bazen ben de güvenemiyorum ama.
Ben de sana güvenmiyorum. O ne olacak? Rezil rezil hareketler yapıyorsun sanki kendini Ronaldo zannediyorsun. Bak baba baba hareketlere bak, baba hareketlere bak.
Ay,
Yalnız gol olsaydı büyük göt oluyordum. <laughs> Onu söylemeden edemeyeceğim. Baba baba aferin lan of ya.
Harika.
Aha. Orada adamı, yalnız adam orada dirsek attım da hakem görmedi.
Harika girdim oraya.
Helal olsun hakem.
Harika girdim oraya, harika.
Aldım.
Ay bu an ya.
Ayı Boğan aldı. Aferin. Aferin çocuklar. Draper. Draper gör. Çok güzel.
Ver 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 ver. Geri. Lan.
Ah indiremedim indiremedim. İndirmeye çalıştım indiremedim. <laughs> Çok yaşa güzel kardeşim. Çok yaşa.
Allah kahretmeyin.
Geçer misiniz güzel kardeşim?
Geçerim.
Ya hadi gol atalım yeter ya. Yeter ya.
Bence de. Kesinlikle.
Gözlerimiz Hasan'ı arıyor ya. Hasan olsaydı şimdi bizi kudurtmuştu.
Hasan olsa şu an biz yeniliyorduk.
Zaten yeniliyoruz oğlum. <laughs> Değişen bir şey yok gene. Gene değişen, gene değişen bir şey yok.
Yenilmiyoruz oğlum. Ne yenilmesi?
Değişen bir şey yok. Ay geçemedim. Gene değişen bir şey yok. Pas at. Pas at. Ya bak şov yapma. Pas at kardeşim ya. Ya sen kimsin?
Harika vurdum.
Ya sen kimsin ya?
Harika vurdum, öyle deme.
Ya yürü git, nereye harika vurmuşmuş?
Şerefsizlik yapma, harika vurdum.
Ya yürü git, ben boştayken pas istiyorum, sen hala şut çekmiyorum.
Valla ben harika vurdum.
Ya tamam kardeşim sensin ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya vurmadım mı? İt.
Be, bence bir sonraki videoda Hasan'ı geri çağırmalıyız.
Hayır.
Hayır mı?
Hasan'a ihtiyacımız yok.
Hasan ya, gene yeniliyoruz oğlum, gene bir şey fark etmiyor, doğru. Hasan'lı da yeniliyoruz, Hasansız da yeniliyoruz. Bir şey fark ettiği yok zaten.
E yani.
Şu botlar beni çıldırtıyor ya. Oba. Oba. Çok seksi hareketler. Evet. Geçtim içeri. Geçtim içeri. Geçtim içeri. Ya geçtim içeri.
Ya.
Geçtim, geçtim.
<laughs> Oğlum geçsen ne olur?
Geçtim. Ya geçtim ya. Aa bak kes ortaya artık. Bak bomboşum artık ya.
Pardon.
<coughs>
Pardon.
Ya sıçtırtma pardon.
Bu sefer, bu sefer benim hatam.
Sıçtırtma pardonla.
Bu sefer benim hatam.
Sıçtırtma pardonla. Yemişim hatanı. Hep aynı şey yapıyorum. Bir değil, iki değil, üç değil ya.
Bir değil, iki değil, üç değil mi? O ne demek lan?
Evet kardeşim. Hep hata yapıyorsun kardeşim.
Yapmıyorum, yalan söylüyorsun.
Geç, geç araya kaç.
Ha bu ne bu ne bu bu bu, bu nedir yani şimdi?
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Ya hala yanlışlıkla arıyor. Ya bırak bu işleri bu kardeşim ya. Bırak bu işleri, devlet su işleri. Allah aşkına beni delirtme şurada ya.
<laughs> Dur elimi sileceğim. İki dakika ben sileyim.
Ya oyununu oyna, başlatma eline şimdi. Neyse ben botlarla takılırım.
Zaten biraz botlarla takıl, ölmezsin ya hacı.
Aferin la. Gerçi bir şey fark etmiyor. Gene kaptırıyoruz topu her türlü.
E yani.
Paperback. Paperback.
Klasik olarak biz.
Paperback. Bravo kaleci Giles.
Kaleci ne?
Giles. Giles.
Cılız diye kaleci ismi mi olur ya?
Sana ne kardeşim, Allah Allah. Ya pas at artık gerizekalı kaleci. elli kere pas istedim ya. Valla X tuşu kırıldı. Yemin ediyorum X tuşu kırıldı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya bak be, o ben de iyice özürlü oldum ya. Hah. Sana pas atamıyoruz. O yüzden kendim gideceğim. Yürü lan bot. Allah belanı vermesin bot senin. Şu oyuna döner misin artık güzel kardeşim? Şu oyuna dön artık ya.
Az önce yanlışlıkla print screen tuşuna basmışım.
Ee.
Oyun delirdi. <laughs> Onunla uğraşıyordum.
<laughs> Oyun nasıl delirdi ya?
Ekran aşağı inince
Ee.
oyunu göremedim yani. Öyle delirdi derken öyle delirdi.
He öyle. He. He öyle mi olmuş? Pas at, pas at. O ya geri.
Sen al.
Ya bot ya bot ya bot bot bot.
Geri zekalı ya. Mal ya.
Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya.
Anasını ağlattı güzel hatan ya.
Ya gol atacak mıydın güzel ya.
Senin yüzünden.
Lan gerizekalı benim ne suçum var?
Ben sana pas verdim orada.
E tamam bot önüme girdi, ben ne yapayım?
Bot sana çarptı topu.
Gerizekalı bot. Ben topu alıp gidecektim, gol atacaktım ne güzel.
Ne atacaktın?
Lan atardım eşek, bomboşum zaten. Ya senin atacağın pasa tüküreyim, bu ne ya?
Senin yüzünden.
Ya hala benim yüzümden. Hasan! Hasan geri dön, kurban oldum, geri dön. Ben bu Eko'yla uğraşamıyorum, geri dön. Az, azıcık sen çıldırt onu. Beni rahat bırak Eko, beni rahat bırak.
Ver pasını, ver pasını. Babacım illa.
Babam. Ah, sıçtı şimdi. Baba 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 baba, geri zekalı. Ha, helal lan geri zekalı, helal lan geri zekalı.
Ne oldu lan?
Bak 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 bak. Pas at, pas at, pas at, pas at, pas at, pas at. Lan pas at, pas. Üf, iyice Ronaldo'ya döndü bu da ya. Allah'ım ya. Of, bari Messi'ye falan özense.
<laughs>
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Neyse hadi şu maçı yenelim ya.
Yenmiyorum kardeşim. Hırpalıyorum kendimi. Götümü yırtıyorum burada. Senin yaptığın iş değil ya. Senin yaptığın iş değil ya.
Ne yaptım oğlum?
Yazıklar, yazıklar olsun sana ya. Ya bak.
Ya gerçekten
Pası atamadım zaten, çıldır. Çıldıracağım burada.
gerçekten kendini hırpalıyorsun ya. Öyle böyle değil yani.
Yine çok...
O nasıl bir kendini hırpalamak ya?
Tamam ne yapayım burada? Saçım başımı mı yolayım? Kulaklığımı kırayım?
Bu kadar bu kadar çabalama ya.
Monitörümü devireyim? Ne istiyorsun? Olsun. Olsun. Lan bot. At araya bot. Bir işe yara bot. Ben istedim. Sen ne istedin? Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, bir de ultra ofansife döndük. Sanki bir bok yapabiliyormuşuz gibi. Bir de ultra ofansife döndük. Pas at pas. Pas at pas. Ah.
Ya verdim an.
Aha. Vur lan. Vur. Hadi be. Hadi be. Hala mevkine geçiyor. Sıçarım şimdi böyle işe ya. Yes.
Oğlum niye ortada kimse yok ya?
Ben geçmeye çalıştım da geçemedi. Gel gel. Gel. Bir de bir de bana demez mi?
Ay!
Bir de bana demez mi? Bir de bana demez mi?
Güzel vurdun.
Bir de benimki de kötü değildi yani şahsen.
Kötüydü.
Hadi lan kötüymüş. Yürü git.
Bas bas bas.
Aha. Hadi gol atalım lütfen. Ya geri zekalı bot. Andaval bot. Beyinsiz bot. At araya, araya at, at araya.
Ya
Geri zekalı, ben orada mıyım Allah aşkına ya? Ben orada mıyım ya?
oğlum ben güzel attım, o atmadı.
Ya hadi git Allah aşkına ya. Git hadi.
Ananı artık bot ya.
Ya hadi bırak, kolu bırakıyorum ben. Ben kolu bırakıyorum. Benden artık bu takımdan bu kadar. İstifa edeceğim.
Devam devam.
İstifa edeceğim. İstifa edeceğim. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok.
İstifa falan yok kardeşim.
Dilek, dilekçemi yazıyorum.
Kabul etmiyorum.
Kulüp başkanına veriyorum. Ben gidiyorum. Hasan da gelmeyecek. Bu takımda kimse olmayacak.
Kabul etmiyorum.
Bu takım kapanacak kardeşim.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Bu bir sonraki videoda görüşeceğiz ama Hasan da burada olacak.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Hasan bizi çıldırtacak. Biz Hasan'a söveceğiz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.